Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Subway Surfers oynuyoruz. Şöyle. O zaman biz tank botumuzu alalım ya da ben tank botla oynamayacağım ya, böyle oynayacağım. Direkt Jack'le oynayacağım. Başlayalım. Şundan bir tane alalım. Ya para yetmiyor Allah kahretsin ya. Hop hop hop. Çok iyi gidiyoruz şu an. Şu anda ama şu anda çok iyi gidiyoruz. Hop. Muhteşem gidiyoruz şu anda. Hop. Artık beni belki görmüşsünüzdür. Adımı, resmimi, kanalımı değiştirdim. Subway Surf yaptım. Subway Surfers Game resminde görmüşsünüzdür. Miami. Subway Surf'ın Miami resmini ekledim. Hop. Şu anda tek elle oynuyorum. Bana inanabilirsiniz. Daha şimdi tek elle oynamaya başladım. Woo! Woo! Lan tek elle çok zor. Tek elle çok zor. Allah kahretsin. İki elle oynuyorum. İki elle. Yo, sadece yine bir elle oynuyorum. Sadece han, nasıl oynuyorum? Oynamayı unuttum lan. İki elimle tutuyorum, bir elimle oynuyorum. Hı, öyleydi galiba. Hı. Evet öyleydi. Öyle mi oynuyordum lan? Lan oyunu nasıl oynuyorduk? Onu unuttum ben. Hop. Neyse şimdi ona takmayalım. Öyle, onunla beraber o konuyla ilgili konuşurken şimdi şey olacak. Kaybedeceğiz ondan sonra. Son üç tane kaldı. Onu tamamlamam için. Şu ayakkabı gelmeseydi. Şu yükseğe zıplatan var ya, ben orada ölmüştüm. Hop. Hızlandı, hızlandı, hissettim bunu, hızlandı. Uf, uf. Orada nasıl hareket yaptım lan? Oha. Uf, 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 uf. Oha, oha. Çok hızlanmaya başladı lan bu. Hop, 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 hop. Hop. Oh, oh. Artık bu oyunu kimse oynamıyormuş. Şunlar bot olduğunu galiba, şunlar var ya, en yüksek seviye benim zaten. Diğerlerine bot olduğunu sanıyorum. Çünkü resim koymamışlar. Atlar hep yani hiç yazım hatası yok. Hep e, şey skorları hep sıfırla bitiyor. Hep çift sayı skorları. Hep sıfır yani.
Hep sıfır var şeylerinde, skorlarında. En çok iki tane iki tane sayı oluyor yani. Ya, aa çarpmışık ya. Çarpmışık ne lan? Çarpmışız. Öf ya. O kadar da iyi gidiyorduk ha. Hemen konuşuyorum ya, o yüzden dikkatim dağıldı. Konuşmayayım ben. Tamam, güzel. Bu arada kaydalıyor mu? Ha tamam. Allah kaydalmasaydı öldürdüm kendimi. Ya öldürmezdim ki, sadece çok sinirlenirdim. Hop hop hop. Ya abi azıcık hızlı git ya, hadi ya. Çok yavaş. Çocuğun kafası geberdi altınlara vurmaktan. Şimdi azıcık olsa bile azaldı. Azıcık olsa bile. Hop. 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 Zıpla. Şunu al. Ben bu artık yani videolarıma da açıklama koymakta zorlanıyorum. Ne yazayım? Bu seferki güzel oldu yazayım. Evet, bunu yazacağım. Şaşırtıcı bir şey olursa tabii onu yazacağım. Ya konuşamadım. Yazacağım. Yazacağım. Yazı. Ya, ey, konuşamıyorum. Yazacağım. Heh tamam. Ben o kadar kitap okumama rağmen hala konuşamıyorum ya. Sizde konuşma sorununuz varsa kitap okuyorum. Benim kalcık düzeldi artık. Benim bol bol kitap okuyorum, artık düzeldi yani. Tabii ben ödevlerimi hiç şey yapmıyorum yani böyle hmm, ne diyeyim, yapmamazlık yapmıyorum. Böyle anneme yaptım deyip hani bazıları yap annelerine yaptı diyor ama yapmıyor. Ben öyle değilim. Ben yapıyorum, iyice kontrol ediyorum. İşim bitti mi öyle videoya geçiyorum. Her şeyden önce ders yani. Öğrenemezsin mesela şu sayıları okul olmasa öğrene, öğrenemezdim. Mesela şu üç yüz elli ikiye üç, beş, iki derdim. Ya. Şimdi çocukken okumak istemiyorsunuz ama büyüyünce çok istersiniz. Hop hop. Ne diyorum ya, biz okula mı geldik? E, buraya eğlence kalan lan burası, ders kanalı değil ki. Oha, ben konuşurken bu bayağı bir hızlanmış lan. Aha anahtar. Aha. Aha. Anahtar aldım. Tamam iyiyiz. Çarparsak bir daha şey yapabilirim. Nereden geliyor ha? Hop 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 hop. Buradan geliyor zaten kesin. Ha aa aa. Of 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 of. Oğlum çok zor lan. Çok hızlandı.
Oha oha. Oha lan dur. Oha oha oha. Yuh yuh. Yuh yuh yuh. En azından bir tane anahtar almıştım lan. Hadi bunu da hemen çarpmayalım be. Ben eskiden bir anahtar biriktirmiştim var ya. Bir milyon anahtarım vardı. Aa, onlar da ben bayağı bir karakter açabilirdim. Ama neyse. Güzel bir skor yaptık şimdi. Şöyle bir görüntüleyelim. Me. Ben. Bakalım. Bakalım. Zu, Zoe, Zoe zombi demek. Bu da zombi. Neden kadın? Allah Allah. Erkek olsun. Bak şu er, şu erkek olsun. Bu kadın, bu da uzaylı. Erkek zombi, kadın zombi, uzaylı zombi. <laughs> Bir de hiç bunu demedim. De, e, konuşamadım. Denemedim hiç bunu. Bir bunu deneyeyim. Bu karakter nasıl acaba? Ya karakterler de hiçbir şey değişmiyor. Sadece görünüşü değişiyor ya. Bakın aynı hızda koşuyor bu da. Bu da Jake'in arkadaşı. Bir de adı neydi ya? Bir tane siyah çocuk vardı. Dans ediyordu. Bir de o arkadaşı. Aniki Devran'ın adı unutup geliyor ya. Halbuki adı da çok kolaydı. Tyler mıydı? Öyle bir şeydi. Neyse. Şimdi oyuna daldım ben. Evet, oyuna daldım bayağı bir lan. Konuşmayı unuttum. Allah! Ne, neden ben bir elle oynuyorum? Hep bir elle oynuyorum gerçi. Şu yıldız ne işe yarıyor? Bazıları bilmiyor yıldızın ne işe yaradığını. O daha hızlı koşmanızı ve şu altınları alıyorsun ya. Mesela üç altın alıyorsun, sana altı altın veriyor. Mesela sen yedi altın alıyorsun, sana on dört altın veriyor. Yani iki katını. Ay yine anahtar aldım ya. Yan ne lan? Yine anahtar aldım lan. Lan lan lan. Lan söylemek zorunda mıyım lan? Zorunda değil. Hu, hu. Aa, aa. O nasıl bir sesti lan? Aa. Bir daha alalım. Aa. Oha lan. O sesi bir daha duymak istiyorum. Aa. Ne kadar kötü bir ses. Felç gibi. Bir daha dinleyelim. Aa.
Evet, bayağı bir felç sesi. Aa işte. Ah, ah. Neydi lan o çocuğun adı? Tyler mıydı? Neydi? Flash'miş ya, Allah kahretsin. Flash'miş. Flash. Burada benim en çok istediğim oyuncu bu. Bu, bu. Daha ne olacaktı? Daha hangi oyuncuyu isteyebilirim? Yok, bunu istemem. Neyse neyse neyse. Biz karakterimizi alalım. Şunu alayım. <laughs> Evet, bu, bu sefer de böyle oynayalım. Ben böyle siyahla hiç oynamadım. Hop. Hop. Oradan buraya. Hop. Short. Oh. Yalnız Kubi, bu videoyu izliyorsan ben bugün dışarı çıkmayacağım. Çıkmayacağım abi. Aslında çıkmak isterim de anneannem yasak koydu. <laughs> Nedenini söylemeyeyim, boşver. Burada dört kişi var. Yani dört tane var. Dört aboneyiz. <laughs> Dört kişi de onu duymak istemez değil mi? Aslında ikisi annem babam. Biri sensin. Diğer abone kim bilmiyorum. Hop. Oo. Hop hop. Şlop. Jump. Lagaşaşaş. O ne? O nasıl bir ses? Lagaşaşaş. Lagaşaşaş ne lan? Ben bir keresinde savaş oyunu vardı. Hadi savaş oyunu ne derken bakın hadi savaş oyununa girelim diyecektim ama hadi lavaş oyununa girelim yazmışım. Aslında ben hadi savaş oyununa girelim yazmıştım. Herkese oyunda. Lan benim klavyem hadi lavaş oyununa girelim yazmış. <laughs> Herkes de lavaş oyunu ne diyor lan? Savaş oyunu yazdım, yine lavaş çıktı. Bu telefonun canı lavaş çekti galiba. Azıcık fotoğrafını çekeyim lavaşın da. Canı çekmesin. Hop. Hop. Ay benim iyice tuvaletim geldi lan. Ah. Nasıl çekeceğim ben bu videoyu? Böyle devam edemem. Yatarak çekeyim bari de. Vah tamam oldu şimdi. Yatarak çekeyim. Uf. Ödülümüz neymiş? Birkaç tane altın. Para. Paracıklar. Para para money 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 money. You money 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 money. Önce flash öğesini aç. Ö, e. Yok. Heh.
Topla. Oh yes, bir tane anahtar. Evet, Brawl Stars'ta kutu açmak bu kadar kolay olsa var ya. Savaşçılar yani karakterler ne kadar hızlı çıkardı acaba? Para tükeniyor, para. Paracıklar. Bu son. Başka alamayız. Alabilirmişiz. Lan param var. Param mı çoğalıyor benim aldıkça? Oha, daha çok param var benim. Al al. Oh. Evet arkadaşlar. Bir daha açmaya devam edelim. Bu ne lan? Kayseri başarı menüsünden koleksiyonuna bak. Başarı menüsü. Wow. Evet, şöyle bir daha açalım. Çok az paramı aldı ya. Wow. Ben sayılarımı unuttum abi. Heh, son bir tane açma hakkım var. Param ona yetiyor. Tamam, bu kadar açabilirim. yüz yetmiş iki T L'm kaldı. yüz yetmiş iki ile de bir şey alınmaz ki. yüz yetmiş iki ile bir şey eee konuşamadım, bir şey alınmaz ya. Bayağı bir anahtar çıkıyor orada. Ücretsiz. Nasıl alacağız biz onu şimdi? Starboard. Diye sadece board'tı. Hoverboard, bu sefer de starboard. Oha! Oha! Oo, çok iyi. O kadar kaykay çıkmasına rağmen. Oha. Böyle. Bom. Bom. Hı. Sağ. Sol. Düz. Zıpla. Bam bam bam. Bam bam. Önceki Calaf videosunda çok sinirlenmiştim lan. En son yaptığım. Lan ama yani oyun bozulmuş abi. Eskiden oyun öyle değildi ki. Hop. Zıpla. Zıpla. Hop. Zıpla. Zıpla. Zıpla anam zıpla. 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 Zıpla anam zıpla. Zıpla ah ah zıpla ah ah zıpla ah ah zıpla ah. Zıpla zıpla. Polis de zıplıyor. Polis sen de zıpla zıpla zıpla. Oh.
Polis bir gelsene. Ya. Neyse. Alalım bir tane bari. Bile bile çarptım ha. Şimdi polis gelsin diye. Polis zıpla. Polis eğil. Polis zıpla. Eğil. Polis. Please. Please. Evet, polis geldi, zıpla. Azıcık spor yap lan. Kilolu. Şişko. Hop. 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 Geldik. Hop. Hop. Şokurt. Hop. Şırt. Hop. Mo. Ho. He. Zart. Zort. Zorna. Hop. Haş. Höş. Hös. Höst. Hoppa. Hop. Hoppa. Hop. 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 Hop hop hop. Allah bismillah. Oy. Oy. Huh. Huh. Hop. Huh. Of. Kurtar bizi kaptan. Anahtar. Anahtar kurtar bizi lan. Hoppa. Hoş. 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 Çok hızlı gidiyoruz. Keşke yavaşlama şey de olsaydı ya. Yavaşlama. Ne bileyim hani ayakkabı var, yıldız var. Mıknatıs var. Keşke yavaş diye konuşamadım. Yavaşlama şeyi de olsa. Hop. Hoppa. Hoppa. Daha demin kurtuldum ha. Woo, woo. Bir videoyu bitireceğim, bitiremedim ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın. Bay bay.